Hastalıklı dalların hepsini uzaklaştıracağız arkadaşlar. Görüyorsunuz. Burada da var. Bu şekilde. Havada güzel şu anda, yağmur falan yok. Görüyorsunuz bakın kurutmuş. Şurada da var. Şu şekilde oluyor. Tipik bir örnek. Hastalık genelde bu yaprak altlarında, gövdede sporları, mantar sporları oluyor. Şurada başlıyor. Böyle çevresini sarartmaya başlıyor. Niye sarartıyor? Buradaki besinleri aldığı için. O şekilde devam ediyor arkadaşlar. Burada da var. Aşağılarda var. Zaten en çok bulaşma şeyi aşağılarda. Bu toprağa düşen mantar sporları da bir 10 günden fazla yaşıyorlar burada arkadaşlar. Yukarı doğru atılıyorlar. Ve böyle alt yapraklara bulaşıyorlar. Görüyorsunuz. Şurada şurayı görüyorsunuz. Bakın. Hepsi bunun tipik örnekler. <clears throat> Aslında şöyle bir durum da var. Böyle hastalığı yok etmek pek de mümkün değil açıkçası. Böyle biraz geciktirmek, salgını yavaşlatmak önemli bir şey. Yani başka türlü şey olmuyor. Pek de başka türlü bir şey yapılması şey değil. Hava şu an kuru. Birkaç zamandır, birkaç gündür. Böyle giderse görüyorsunuz bakın. Buraya da bulaşmış. Böyle giderse <clears throat> domatesten ürün alabiliriz. Bunlar çıkmış hala arkadaşlar. Aslında bunları daha böyle ilk diktiğimiz zaman büyüteçle bir kontrol etsek daha hızlı bir şekilde müdahale edebiliriz. Görüyorsunuz bakın burada başlamış. Burayı kurutacak. Bu şekilde buraya gidecek, bulaşacak. Buradan alalım hemen. Burada da var. Şu anda. Görüyorsunuz. Bunu alalım.
Ben bunlara bir doğal ilaç sıktım, hazırladım. Şimdi bunları toparlayacağım. Tekrar bir parça daha sıkabilirim. Şurayı görüyorsunuz bakın. Burada da var. Hemen alıyoruz. Burada hastalık var bakın. Bulaşmış. Büyük ihtimalle buralarda geçecek. Burada. Size bol bol örnek göstereceğim arkadaşlar. Tanımanız için görüyorsunuz. Tipik örnekleri bu şekilde. Şurada görüyorsunuz bakın. Evet. Birkaç müdahalemiz oldu. Sonuçları göreceğiz. Şurayı görüyorsunuz. Bakın. Hemen alalım. Zaten en alttaki yapraklar ilk başta tehlikeye maruz kalıyor. Şurada da var. Bunu da kopartalım. Havada nemli değil dediğim gibi. Nemli havada bu şekilde yapmayalım. Evet. Bitki güçlü de olabilir. Bu kadar hastalığa karşı kendini yenileyebilir, yukarıya doğru yayılabilir. Bakacağız. Göreceğiz. Şu aşağıdaki dalları almak önemli. Dediğim gibi toprağa düşen sporlar 2 hafta kadar orada yaşayabiliyor. Pardon, 10 günden fazla yaşayabiliyor. Sonra da böyle yukarıya doğru şeyleri sporlarına gönderiyor rüzgarla falan. Buralara yapışıyor. <clears throat> Bu ilaçlama, doğal ilaçlama işini aslında böyle havalar baktığınız nemli, hastalık bulaşma ihtimali çok yüksek. O zaman başlamak en iyisi aslında. Bu hastalık başladıktan sonra yaptığınız zaman biraz daha etkisiz oluyor.
Evet. Bakın buralarda da var. Siyahlaşmış. Gerçi bunlar bilmiyorum, böyle bir değişik olmuş. İlaç falan sıkmıştım ben, doğal ilaçlar falan yapmıştım. Kabartma tozundan. İlk önce ondan sıktım. Sonra da sarımsaktan yaptığım bir ilacı uyguladım dün. Bakın. Burada da var. Hastalık bulaşmış. Hemen alalım. Kopuyor, düşüyor zaten. Evet. Burası da kopmuş bir vaziyette. Bakalım şöyle. Görüyorsunuz. Evet. Toparlayalım. Kurumuşlar. Alalım. Şurada da var. Böyle. Bol bol gösteriyorum size. Hastalık bu şeylere de bulaşabiliyor arkadaşlar. Bunlara, iplere bulaşabiliyor. Yani kullanmadan önce bunları bir sıcak su döküp veya ateşli bir gazlı şeyler var yakmak için. Böyle yakaraktan bir şey de yapabilirsiniz. <clears throat> Mikrop öldürme şeyi uygulaması. Evet. Burada çoğunu aldık. Şu aralarda da var. Hemen alalım. Bakalım bugünden sonra fazla yağmur yağmazsa belki de ürünlerimiz kendini toparlayabilir. Şurada da var. Bakın görüyorsunuz. Bunların hepsi tipik. Bunları da atıyoruz arkadaşlar. Yakabilirsiniz de. Çünkü üzerlerinde sporlar var. Etrafa yayılıyorlar. Şuraya da bulaşmış. Bakın. <clears throat> Evet. Bunlar. Bakalım. Şunu alayım ilk önce. İlk etapta. Aşağı dallar önemli. Sularken suyun sıçramaması önemli.
Görüyorsunuz hastalık burayı mahvetmiş vaziyette. İlk önce yaprakları yemiş, sonra meyveleri, sonra şeyi. Bu ölmüş artık. Ölmüş bir ürün. Evet, burada da var. Görüyorsunuz bakın. Buraya bulaşmış. Bunu şuradan alacağım böyle. Bunu buradan bayağı da sertleşmiş. Evet. Şöyle. Yani üstü kapalı olduğu halde gene de bir koruma sağlamış fakat rüzgarlarla yayıldığı için, yağmurlarla yayıldığı için gene de buralara da giriyor. Yani hastalık sizin bahçenizde olmasa bile yan bahçelerden, diğer bahçelerden uçaraktan geliyor arkadaşlar mantar sporları. Evet. Şurada görüyorsunuz bakın. Şöyle daha öbür tarafa geçmemiş. Ama hastalıklı bir şey. Burada da var. Bakın siyahlaşmış burası. Şu tipik zaten. Evet. Evet arkadaşlar. Bayağı bir şekilde gösterdim. Umut ediyorum. Hemen tanıyacaksınız. Başka hastalıklarla karıştırmayacaksınız. Şurada da var bakın. Meyvelerde olan bir çeşidi. Görüyor musunuz? Meyve gitmiş. Bu şekilde. Evet. Bu şekilde dikkat ederekten bunları toplayacağız arkadaşlar. Bugünlük göstermek istediklerim bu kadar arkadaşlar.